Anne babalar ve eğitimciler olarak bizler çocuklarımızın daha çok soran, sorgulayan, merak eden, eleştirel düşünebilen çocuklar olmasını istiyoruz. Peki bunu nasıl sağlayabiliriz? Gelin bu videoda birlikte bunu ele alalım. 1960'lı yıllarda Columbia Üniversitesi'nde felsefe profesörü olan Matthew Lipman, o üniversiteye gelen öğrencilerin akademik anlamda çok başarılı olmalarına rağmen akıl yürütme becerilerinin çok çok iyi olmadığını fark eder. Ve bununla ilgili araştırmalara başlar. Ve görür ki bu beceriyi kazandırmak için en ideal yıllar çocukluk yıllarıdır. Matthew Lipman daha sonra P4C olarak adlandırılan pedagojik yaklaşımı ortaya koyarak bu becerilerin çocuklarda gelişmesine vesile olur. Peki P4C olarak adlandırılan bu yaklaşım nedir? P4C'nin açılımı genellikle 3 şekilde tanımlanıyor. Birincisi Philosophy for Communities, yani topluluklar için felsefe. Diğeri Philosophy for Children, yani çocuklar için felsefe. Son tanım ise bu dersin sonunda kazandırılacak olan beceriler üzerinden tanımlanıyor. Yani 4C, 4C. 4C'yi açacak olursak C'lerden creativity, yaratıcılığı, critical thinking, eleştirel düşünmeyi, collaboration, işbirliğini, caring de özen göstermeyi ifade ediyor. P4C yaklaşımı sayesinde çocuklara bu 4 becerinin kazandırılması hedefleniyor. Peki bunu kazandırmak için biz okulumuzda ne yapıyoruz? Sizler evde neler yapabilirsiniz? Bunu birazcık daha örneklerle açıklayalım. Çocuklar için felsefe dersini işlerken öğretmenimiz burada kolaylaştırıcı rolünde yer alıyor. Ve çocuklarla bir çember oluşturuyor. Ve ortaya bir uyaran koyarak, ki bu bazen bir oyuncak, bazen bir kitap olabiliyor, bazen de bir video olabiliyor. Uyaranın aracılığıyla sorular sorarak çocukların bu becerilerini geliştirmeye çalışıyor. Örnek yapalım. Elimizde bu derslerin ilkinde genellikle bir top oluyor ve burada bu top üzerinden sorular sorulmaya başlanıyor. Öncelikle ben de size sorayım. Siz burada hangi rengi görüyorsunuz? Baktığım zaman burada muhtemelen griyi görüyorsunuz. Ben ise buradan beyazı görüyorum. Tam karşımda bu bulunuyor. Yan açıdan bakan birisi kremi, bir başka açıdan bakan turuncuyu görebiliyor. Çocuklara bununla alakalı sorular soruluyor ve çocuklardan topu tanımlamaları isteniyor. Ben şimdi bu topun beyaz olduğunu söylesem ya da siz gri olduğunu söyleseniz, bir başkası sarı olduğunu söylese bu topu doğru tanımlayamayız. Ne yapmamız gerekiyor? Her birimizin deneyimini birbirimizle paylaşarak bu topun daha iyi bir tanımını yapmamız gerekiyor. Yani bu top rengarenk bir top ama biz sadece kendi açımızdan bakarsak yanlış bir tanımlama yapmış oluruz.
Bu sorular aracılığıyla neyi öğreniyoruz? Empati yapmayı, farklı düşüncelerin de olduğunu ve bu düşünceler sayesinde birbirimizle bunları paylaşarak zenginleşebileceğimizi görebiliyoruz. Bu sorular sayesinde çocuklarda sorma, sorgulama, eleştirel düşünebilme becerileri gelişebiliyor. Şimdi bir kitap aracılığıyla felsefe nasıl yapılabilir? Bununla ilgili sizde bir ışık yakmak istiyorum. Bakın elimde bir kitap var. İki Bana Bir Sana isimli Jörg Mühle'nin yazmış olduğu harika bir eser. Bu kitabı okurken çocuklara sorular sorarak felsefe yapmaya başlıyoruz. Bu arada şunu da dile getirmek isterim. Bazı çocuklar kitap okurken sorular sormasından rahatsızlık duyabilirler. O zaman o çocuğun mizacına göre sizler kitabın tamamını okuduktan sonra da sorular sorabilirsiniz. Biz bu kitabı okurken neler görüyoruz? Bu kitabın içerisinde bir tane ayıcık, bir tane gelincik ve bir tane de tilki var. Ayıcık yolda yürürken 3 tane mantar topluyor ve gelincikle yaşadığı eve getiriyor. Gelincik de bunları pişiriyor, muhteşem bir sofra hazırlayarak ortaya koyuyor. Ve ayıcık bunları paylaştırmaya başlıyor. Önce bir tanesini kendisine alıyor, daha sonra bir tanesini gelinciye veriyor ve kalan bir tanesini de kendisine almak istiyor. Ve işte tartışma burada başlıyor. Bu son mantar kimin hakkı? Hikaye ilerledikçe işin içerisine gelen tilki bir tane mantarı da kapıyor gidiyor. Size çok çok kısa bir şekilde anlatmaya çalıştığım hikayenin birbirinden güzel detayları var. O yüzden bu kitabı tamamen okumanızı tavsiye ediyorum. Ve okurken ya da okumanın sonunda şu soruları sorarak çocuklarımızda farklı farklı noktalarda ışıklar yakabiliriz. Örnek, adalet nedir? Adil olmak ne demektir? Her eşitlik adalet midir? Konunun daha iyi anlaşılması adına bir örnek daha paylaşmak istiyorum. Çocukların çok severek okuduğu kitaplardan bir tanesi de Alexander ve Oyuncak Fare kitabı. Leo Lionni Elma Çocuk'tan çıkan bu kitabını da yine felsefe yapmak için kullanabilirsiniz. Bu kitabın içerisinde bir gerçek fare ile oyuncak fare arasında yaşanan diyaloglar var. Ve bunun üzerinden özgürlükle alakalı bir tartışma harika olabilir. Mesela bu kitabı okurken veya okuduktan sonra neler sorabilirsiniz? Sence bu iki fare arasındaki fark nedir? Özgür olan hangisidir? Hayatından memnun mu? Oyuncak fare mi mutlu yoksa diğer fare mi? İkisinin de ihtiyaçları farklı gibi. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Gibi açık uçlu sorularla, onları düşünmeye iten sorularla harika bir sohbet yapabilirsiniz. Biraz önce paylaşmış olduğum uygulamalar ve benzerleri sayesinde çocuklarımıza 4C'yi yani işbirliğini, özenli düşünmeyi, eleştirel düşünmeyi ve yaratıcılık becerilerini kazandırmayı sağlayabiliriz. Bu sayede farklılıkları bir ayrıştırma değil, bir zenginlik olarak gören çocuklar yetiştirebiliriz.